Arkadaşlar selam. DAP gayrimenkul, DAPGM bir takipçimizin isteği oldu şimdi. Kısaca bir yorumlamaya çalışalım. Şimdi DAPGM benim daha önce analizini yaptığım bir hisse. Hatta ufaktan bir hedef vermiştik o zaman. Yanlış hatırlamıyorsam şuralarda Ocak, Şubat gibi, Şubat'ta herhalde hisse böyle 30-32 lira civarındaydı. 30 lira falandı. Bir analizde bulunmuştuk. O zaman şunu söylemiştim. HMA 20 ile analiz etmiştik arkadaşlar o zaman. Şu an onu açtım o yüzden. O videoyu bulabilirsiniz kanalda. HMA 20'nin durumundan, yani şu kepçe durumundan haftalık grafikteyiz. EMA 5'in üzerindeki kapanıştan dolayı bir 5 haftalıkta bir 5.22 cross gerçekleşme ihtimalinden bahsetmiş. Kısa vadede 38 TL gibi bir hedefi olduğunu, eğer 5.22 cross gerçekleşirse de, yani EMA 5, haftalık EMA 5 şu kırmızı eğrimiz arkadaşlar. Tabi o analizi yaptığımızda şuradaydık bakın. Şu civarlardaydık. Eğer EMA 5 gelip EMA 22 yani şu yukarıdaki yeşili de yukarı keserse oradan da bir %20 tekrar primleneceğinden bahsetmiştik. Sonra ben bu hisseyi şeyden çıkarttım orada. Analizden çıkarttım. Niye çıkartmıştım? Zaten hissemiz benim o hedef vermiş olduğum 38 TL'leri görmüş ama şurada mesela bakın görmüştü, 38-39 olmuştu. Burada bir daha denemişti. Burada bir daha denemişti ama bir türlü EMA 22'nin üzerine atamamıştı. Güncel şartlardan dolayıydı bu. Yani işte seçimler, seçim öncesi oluşan durumlar, dünya konjonktüründeki olaylardan dolayı 38 TL hedefine geldikten sonra ben bunu takipten çıkartmıştım. Hissenin şu anki durumu arkadaşlar bakın. Haftalıkta yine EMA 22'nin oldukça üzerine atmış. Yine 39 TL'lere bir iğne yapmış haftalık olarak. Yine gelip EMA 22'nin altında kapatmış. Yani kırıp geçmesi lazım normalde eğer kıracaksa. Ben olaya böyle bakıyorum. Yani niye kıramıyor? Şu an HMA 20 ne durumda bakayım. HMA 20 34.98 haftalık olarak, EMA 5 34.08. Bakın şurada HMA 20 büyük ihtimal yukarıda ufaktan tepe yapmaya başlamış. Şurada görüyor musunuz? Mavi arkadaşlar. Şu kırmızı mumun altındaki mavi eğriden bahsediyorum. Yani sanırım bu EMA 22'yi herhalde bu burada kıramayacak. Ve ufaktan hala bu dipte. Çünkü hisse bakın zaten 80 TL'lerden 30 TL'lere kadar, daha 30 bile değil herhalde. Dip gördüğü neresi? Şuradan bir bakayım. 25 TL dip görmüş arkadaşlar. 3'te 1'ine düşmüş hisse. Bu dip konsolidasyonuna girmiş. Şu an öyle gözüküyor. Bu seçim mevzuları olmasaydı bu büyük ihtimal bu 5.22 gerçekleşirdi bunda. Aynı Gübre F'deki hareketin aynısını gerçekleştirirdi. Nasıl Gübre F 140'tan 200'leri gördü. Şu geçtiğimiz bir ay içerisinde hızlı bir oradan dönüş aldı. 5.22 cross'u gerçekleştirip aynı hedefe ulaştı, geri geldi. Olurdu. Ama böyle bir şanssız döneme denk geldiği için burada insanlar çok fazla hissede kalmak istemediler. İşte faizler yükseldi. Faize kaçtılar, altına kaçtılar, Bitcoin'e kaçtılar. O yüzden buradaki teknik yalnızca EMA 22'ye kadar iğne yapabildi. 5.22 cross gerçekleşmedi. Şimdi ne yapıyoruz? O zaman burada eğer dip konsolidasyonu oluyor ise birkaç gündür yüklediğim videolar var bu konuyla ilgili. Bir de o gözle bakalım buna. Ha bir dakika, o zaman şöyle yapalım. Biliyor, aylıkta bakacağım. HMA 20 ile aylıkta bir bakalım. Evet arkadaşlar, bakın aylık EMA 5'in üzerine kaç? 35.74 atmaya çalışıyor, atamıyor. Atmaya çalışıyor, atamıyor. Ve hatta bakın mumlar şöyle bir aşağıya iniş gösteriyor. Yani şurada gücünü kaybetmiş EMA 5'in üstüne atma gücünü. Normalde atıp kırması lazım. Hemen pat diye HMA 20'ye bir iğne yapması lazım. 42.78. Yani o bir cepte dursun ama çok bir ihtimal varmış gibi durmuyor. Şöyle 3 aylıkta da bakalım. 3 aylık EMA 5'in üzerine atmış mı? Atmış. Ama 3 ay ne demek? Şu içinde bulunduğumuz 3 ay. Nisan, Mayıs, Haziran. Yani Haziran sonuna kadar 34.72'nin üzerinde kalması lazım. Burada biraz olumlu görüntüsü şu anda. 3 aylık EMA 5'in üstüne atmış. 6 aylıkta da bir bakalım. 6 aylıkta bizim indikatörlerimizden yalnızca EMA 5 var. 29.46 ona iğne yapmış. Bu konularda bir sıkıntısı yok. Ha, buradan bakarsam ilk vereceğim hedef benim ne olur? Hani her şey yolunda giderse 47-48 liralar olur. 47-48 lira gibi bir hedefi var diyebilirim. İşte 35-48. Bizim o 38 üzerine %20 hedefimizi doğrulayan bir şey olur bu yaklaşık. İşte 38'in üstüne 8 koyun 46, trend kanalda 47-48 diyor. Orayı doğruluyor. Ama bunu hemen mi yapacak? Ona bir şeyle bakalım. Çandeyle bakalım arkadaşlar. Bu dipteki bu 29-30 liralar civarındaki konsolidasyonu bunun tamamlanmış mı? Onu bir anlamaya çalışalım. Yani her şeyle ilgili fikri başka bir indikatörden ben çıkartmaya çalışıyorum. Her şeyin verdiği bir fikir oluyor. Aylıkta Çande bakacağız şimdi arkadaşlar. Çande burada çok güzel zirveyi söylemiş. Görüyor musunuz? Bakın çizdiğimiz trend kanalı, Çande'nin bulunduğu durum, hissenin döndüğü seviye. Çande bunu çok güzel söylemiş. Şu çizdiğim, mesela bunu çizmişim ben daha önce. Bunun doğru olduğuna inanmıyorum. Daha önce ben bunu birkaç hissede daha çizmiştim. Bu kanallar genelde doğru çalışmıyor. O yüzden sizlerin huzurunda bunu sileceğim arkadaşlar.
Yani arkadaşlar bir haftalıkta bakalım Çande ile. Bir başa baş olmuşlar mı? Evet, buradaki görüntü güzel. Bakın ne olmuş? Çande gelmiş. Çande gelmiş aşağıda. Yukarıdaki turuncu aşağıya keskin gelmiş. Ne yapmış? Hisse fiyatıyla burada kafa kafaya öpüşmüş. Kaç çande değeri şu an? 34.02. Onun da üzerinde kalmış nispeten. Ufak bir tepkisi var arkadaşlar bunun ama bu tepkinin çok kalıcı olacağını düşünmüyorum. Niye kalıcı olacağını düşünmüyorum? Çünkü aylıkta daha konsolidasyonun bu benim Çande'den aldığım mesaj açısından bitmediğini düşünüyorum. Yani dediğim gibi bu 38 TL'nin üzerinde bir %10, %20'si böyle 40-45 aralarında bir yerde, yani sanki şuralarda bu orta bandı geçemez gibi bir havası var. 40-45 arasında ben olsam realize ederim. Eğer aşağılara inerse, yani şuralara yeniden 29-30 TL'lere inerse de hisseye eğer elimdeyse ekleme yaparım arkadaşlar. Şu an hisse bence tut durumunda. Ama en ufak bir 40 üstü harekette de realize etme durumunda. Neyi takip edeceğiz? Aylıkta şu Çande'nin bir miktar kendisini aşağı salıp salmadığına bakacağız. Ama şu var. Velev ki hisse 47 liranın üzerinde kapanışlar yapmaya başladı. Tutmaya devam edilebilir arkadaşlar. Ama çok bir ihtimal vermiyorum açıkçası. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.